Dostlar selam kardeşim, bugün yepyeni P U B G Mobile videosuyla sizlerleyim. Arkadaşlar bugün bildiğiniz gibi biz önceki videolarımıza bir seriye başlamıştık ve bu serimizin ismi Tek Renk Challenge'tı ve bugün Tek Renk Challenge'dan devam edeceğiz ve bugünkü rengimiz kırmızı abi. Ekranda gördüğünüz şekilde elimden geldiğince ne kırmızı desenim varsa yapmaya çalıştım. Şu üstümde gördüğünüz Türk bayrağına özel bu arada. Hani şöyle bir şey yapacağım bu arada, bir dakika. Bakın arkadaşlar şu seti giysem aslında bu daha da kırmızı ve bir tık daha güzel, anladın mı? Hani böyle challenge'a bir tık daha uygun ama abi ben arkadaşlar ben Türk bayrağı setini giydim. Niye?
Ben Türk milliyetçisiyim arkadaş.
Hani tamam bu daha kırmızı. Hani gerçekten o daha da bir kırmızı, bir güzel duruyor aslında. Hani güzellikten ziyade bu challenge'a daha da uygun olur aslında. Ama arkadaşlar Türk bayrağı hazır oyunumuzda varken, böyle bir setimiz varken de giyelim abi. Bu kırmızıdan yanaysak Türk bayrağını seçmeyi tercih ettim. Öyle söyleyeyim. Sizin de bir şey diyeceğinizi düşünmüyorum oğlum. Türk bayrağı lan sonuçta. Adam olun lan. Adam ol oğlum. Arkadaşlar bu challenge'daki tek sıkıntılı yönümüz sadece silahımızın tek rengi arkadaşlar. Yani tek kırmızı olan silah bende D P'de, hesabım çok güzel değil. Seti var. Arkada kırmızı bir çanta var ve kırmızı oynayan bir Noel süslemesi var. O da kırmızı olduğu için onu seçtim. Kuralları hemen anlatıyorum abicim. Kurallarımız şu arkadaşlar. İlk başta da atladığım yerde istediğim silahı alabilirim ve adamları temizleyebilirim. Adamları temizledikten sonra D P bulacağım. D P'yi bulduktan sonra challenge'ımız başlayacak. Hemen hızlı bir şekilde videoyu geçmeden önce şu anda ekranda gördüğünüz şekilde abone olduktan sonra bildirimleri tüm olarak ayarlarsanız cidden beni çok çok mutlu edersiniz ve abone sayımız ekranda çıkıyordur. yedi bin aboneye doğru gidiyoruz arkadaşlar. Bu yolda bize destek vermek için de abone olup bildirimleri tüm olarak ayarlamayı unutmayın diyorum. Ve bir like atıp bir de yorum yazarsanız cidden beni çok çok destek olmuş olabilirsiniz. Başka challenge fikirleriniz varsa yorumlarda belirtin. Hızlı bir şekilde ben maça geçiyorum. Ve abicim bir şey unutmuşuz. Ne unutmuşuz? Kırmızı bir üst giyecektim bu videoya özel. Hemen bunu da giyiyorum abicim şimdi. Ne oluyor lan, birileri havlıyor.
Oğlum çocuğun ananı s*** seni. Amına
Aile var, ne biçim konuşuyorsun yarra?
Arkadaşlar uçaktakiler bir tık kızgın. Üstümüz kır- kırmızı olabilir. Bu bugün üstümüzün kırmızılığını etrafa kan sıçratarak bulaşacağız. Bulaştıracağız. Oğlum havalı bir söz söyleyecektim, olmadı ya. Neyse başlıyoruz abi katliama.
Bundan sonra kimse emniyette değil.
Arkadaşlar geldik. Anan avradını gelenler bayağı var. Anan avradını gelenler bayağı var. Ver ver ver. Anan aşağı düştüm. Ay anasını satayım böyle şansın ya.
Senin yapacağın iş.
Ver abi sıraları. Dediğim gibi buraya. Selamun aleyküm. beş yüz I Q'yu yersin aslan parçası, adam ol. Sen de yat aşağı.
Derin lan yat aşağı.
Tamam bunu da çektim. Çok iyi çok iyi çok iyi.
Çok iyi.
Oğlum bir tane D P bulmam lazım benim. Bir tane D P sadece.
Biraz vurdum, o da bana vurdu ama. Abi bana D P lazım ya. Vallahi. Ananı ben bitti. Oğlum şimdi boku yedik işte.
İşte şimdi sıçtınız.
Arkadaşlar küçük bir hata yaptım bu arada. Bunun için çok çok özür diliyorum. Kırmızı sisim ve bombam var mı hatırlamıyorum. Bu videoluk sadece kullanacağım unuttuğum için bu arada. Çünkü bomba sisi kullanmazsak sıkıntı olur.
Oo.
Zaten sadece D P ile sınırlanacak birazdan oyun. O yüzden haberiniz olsun diyorum o konuyla ilgili kardeşim. Buradan anana avradını ben gelip bu kutuyu açtım da. Hii, M G A V M çıktı, alamayacağım. Oğlum bir dakika bak, burada kullanayım. Zaten bırakacağım abi. Vallahi burada kullanayım, zaten bırakacağım.
Oo.
Bayağı yedi, bayağı yedi, bayağı yedi, bayağı yedi. Hayır be! Lan vurduğum adamlar geldi bir daha vurdu beni. Hay ben böyle işin anasını avradını ya. Zaten M G ile A V M'yi alamayacaktım. Onun bir üzüntüsü vardı. O zaman arkadaşlar buradan D P bulacağız. İnşallah burada adam yoktur bu arada. Uçak rotasyonu bir tık sıkıntı çünkü. Bilmiyorum, inşallah burada adam yoktur. Buradan D P bulup hızlı bir şekilde D P ile vurmaya kırmaya başlıyorum abicim ben. Aha yemin ederim D P buldum.
Hüseyin. Vallahi Hüseyin geliyor.
Senin var ya canını yerim D P. Geldik. Başlıyoruz abicim. Hayırlı uğurlu olsun hanemize. Oğlum korktum lan. Sağa sola bakıyordum bir anda nereden çıktın manyak. Vallahi korktum. Oğlum D P çok güzel gitmedi mi adam adama? He? He? Ananı avradını, o ne lan? Abi ben bunlardan değilim. Dur dur dur. Aa gördüm lan, ne yapıyor deli? Ne? Ne?
Mı?
Nasıl vurdun lan?
Nasıl?
İkinci maç. Yapacak bir şey yok abi. Gerçekten halledeceğiz moruk. Silah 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 silah. Scar var. Bende neyi var? Bir dakika. Tamam aldım. Ta canım bir.
I got supplies.
Ta yardım. Aşağıdalar aşağıda. Helal. Can basıyor. Kill çaldım, birinde baydım şuradan.
Watch out.
Kanka bana mermi lazım. Aha D P var adamda.
Watch out.
Beni tut hemen, kaldır. D P var, D P'yi alıyorum kardeşim. Başlıyoruz arkadaşlar. Silahı da bulduk erkenden. Çok iyi.
Üç kötü.
Çok sıkıntı bir yerdeyim ben.
Dur aşağı.
Abi beni bırakın abi. Bırakın lan beni.
Bırakın lan beni ibne.
Arkadaşlar geri oynamam lazımdı. Biraz vurdum ona.
Ölüyorsun değil mi? Geliyorum bak.
Bekle. Yatın lan aşağı. Kime kafa attığınızın farkına varacaksınız lan. Elimde D P var oğlum. Ananı biri daha geliyor. Dur abi dur dur. En iyisi sizsiniz dur. Bot mu lan o? Sen de yat aşağı. Son iki kişi daha var. Bir kişi de hatta. Benim dışında bir kişi daha var burada. Daha adam kalmadı herhalde. Ya. Tamam bunu da vur. İyi de göstereyim arkadaşlar sizlere hemen bakın. Ben bunu unutmuştum. Ta hatırlattı bana. Şimdi buggy'nin arkası kırmızı olduğu için bunu kullanabiliyorum. Bak gördünüz mü? Buggy kırmızı arkası. O yüzden bunu kullanabileceğiz. Böyle de bir güzellik, böyle bir olayımız var. Buggy kafa atmış buraya kanka. Ha var adam, var adam, var adam çatıya çıkıyor. Canı az lan. Helalsin lan, çok iyi bitti. Arkadaşlar bir tık sıkıntıydı. Vallahi adamlar ne yaptı, nereden geldi anlamadım. Bir anda geldiler. Bu tek biri vardı ya, onun arkadaşıymış.
I got supplies.
Ağzımıza sıçacaklar. Ta bunda A var gel.
Watch out.
Bayılma sakın bayılma. Bir daha bayılırsak rushlayacaklar çünkü. Arkadan araba geliyor. Ta bagin nerede la senin? Binek gidek gel. Buggy'yi vurdum, tamam sakin. Onu da vurdum.
Help!
Ay anasını satayım.
Watch out! Marked a location.
Ya hayır be. Vallahi saçma sıkıştık be. Kaçıncı olduk lan biz? İkinci mi olduk? Dördüncü olmuşuz lan. Bu adam tek, oradaki de tek. Bunlar ikisinin arasında kaldım ya. Dostlar bu videoluk böyle olsun. Hani güzel maçlar aslında. İkisi de güzel maçtı ama daha güzel olabilir tabii. Ama bu videoluk böyle olsun. Genel olarak kırmızı renkte oynadığımız videoydu. Hani daha fazla kırmızı böyle daha fazla kırmızı renk challenge değil oğlum. Daha fazla renk challenge için e, abone olup bildirimleri tüm olarak ayarlamayı unutmayın. Ekranda şu an izlemediğiniz bir video olabilir. Hani video ekranda bir video çıkıyordur. Onu izlemediyseniz izleyebilirsiniz. Konuşamıyorum lan. Sonraki videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşçakalın. Kendinize çok çok iyi bakın.